Anneler Günü bizim için ne ifade ediyor? Hep acı, hep keder. Hep acı günlerdeyiz, hep keder günlerdeyiz. Gelirsin inşallah Anneler Günü bana bir gül ve çiçek ya bir şey alırsın oğlum. Annen için getirirsin. Annen o gün mutlu olur.
Oğluma buradan sesleniyorum. Bak 5 anneler günü geçti. Ben sana hasret kaldım. Seni burada bekliyorum. Bana en güzel hediye oğlumun gelmesidir. Oğlum hani sen küçükken ilk hediyen bana şiir yazmıştın. Anne ben hep seni seveceğim. Hep anneler gününde sana bir şeyler alacağım. Büyüyünce de hep anneme bir şeyler alacağım diyordu. Yani bir anne için en güzel hediye bence evladının iyi ve sağlıklı olmasıdır. Evladımı bekliyorum. İnşallah Bayram oğlum gel, ben seni bekliyorum.